E ben bu valizle nasıl geleceğim oralara kadar?
Bu hafta çıtı pıtı, hanım hanımcık ve bir o kadar azimli yeni bir kızımızı ağırlıyoruz.
Çok da ağır doldurmuşum da doldurmuşum. Ne giyeceksem ufacık çiftlikte ya. Hadi bismillah geldik bakalım nasıl yapacağız. Ay. Ay ne kadar güzelmiş ya. Kızlar ben geliyorum. Tabii topuklularımla biraz zor ama yavaş yavaş artık siz bekleyeceksiniz. Ne yapalım?
Sen zor nedir görmemişsin Melisa.
Çok zor bu topukluyla yürümek ya.
Görevler bir başlasın da o zaman zor neymiş anlarsın.
Ya ne güzel atlar. İnanmıyorum. Şehirde nerede bulacaksın Melisa böyle at? Bakabildiğin kadar bak işte. Bağların güzelliğine bak Allah. Nerelere geldim? Merhabalar, ben Melisa Güler. on dokuz yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Aşçılık mezunuyum ve Boşnak kızıyım. Elimin lezzetine ve bileğimin gücüne çok güveniyorum. Kızları burada zor günler bekliyor. Altınları kazanmaya ve kazandırmaya geldim. Kızlar beni beklesin, Boşnak kızı geldi. Ay yemyeşil yere bakmaktan etrafa bakamıyorum, yürüyemiyorum ki.
Böyle giderse ancak akşama eve varırsın. Biraz hızlansan fena olmaz. Yoksa annelerimiz seni beklemekten vazgeçecek.
Mahvoldum. Bu bavul mahvetti beni. Ya köye geliyorum, ne diye doldurmuşum bu kadar. Nuray anne, Şanzment anne. Ben geldim. Çok yoruldum ama geldim sonunda.
Hadi artık koş. Anneler seni bir an önce tanımak istiyor.
Kızlar, ben geldim.
Kim geliyor? Kim geliyor?
Aa,
Aa, kim geliyor?
Aa, kim geliyor?
Ben şu an e, bakmak istemiyorum.
Kızlar.
Ben şu an görüyorum.
Şu an bakmayacağım.
Buradayız kızım. Gel bakalım.
Geliyorum anneciğim.
E, bu çok yavaş.
Koş kız koş. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok yavaşsın. Hızlı gel, hızlı koş.
Gelemiyorum. Topuklum çıkıyor.
Topukluyu çıkar.
Çıkar çıkar koş.
Artık çıkartacağım.
Canım daha şimdiden koşamadım. Anneciğim hiç ben böyle geldiğimi hatırlamıyorum.
Buraya kadar gelmişken çıkartayım değil mi?
Gelemiyor, altından almak gerekiyor şimdiden.
Çıkar, çıkar.
Borçlu şu an.
Ama dur yavrum, bismillahirrahmanirrahim.
Ama borçlu.
Evet anne biraz hızlı
Bak gördün mü?
Oh be, ayağım toprağa bastı.
Hemen krizi çözdü.
Kızlar horoz hoş
Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.
Melisa! Ah,
Sürpriz.
Okuldan arkadaşım.
Aa, bu ne tesadüf. Yeni kızımız Gizem'in okuldan arkadaşı çıktı.
Tahmin ediyordum ama bu kadar. Arkadaşım çıktı Melisa. Yani şaşırdım açıkçası. Böyle bir şey hiç hiç beklemiyordum. Hani e, bana gelirken de bir şey söylemedi. Ya mutlu oldum. Melisa'ya güveniyorum. Bence gücü kuvveti yerinde bir kız. Yapacağını düşünüyorum ve bu hafta çok farklı bir hafta olacak. Aysu'ya da söz verdiğim gibi bu hafta Ay Kızlar kazanacak.
Hoş geldin kızım.
Hoş buldum anneciğim.
Nasıl bir hoş kızsın sen öyle?
Ya teşekkür ederim.
Allah
Çok heyecanlıyım sizi gördüğüm için.
Burada olmaktan da çok mutluyum. İsmim Melisa Güler, on dokuz yaşındayım. Aşçılık mezunuyum Gizem gibi. Ee, yemeklerime güveniyorum. Ağız lezzetime de aynı şekilde.
Gizem gibi mi?
Gizem de güveniyordu ama.
Ya bilemeyeceğim ama ben iddialıyım en azından.
Arkadaşlar
Yani Gizem de iddialı
Gizem nereden tanıyorsun Melisa?
Anneciğim e, ben üç hafta Melisa ile aynı okulda okuduk.
sanırım.
Nakil vermiştim. Sonra eski okuluma döndüm ama görüşmüşlüğümüz var yani.
Evet.
Ne güzel bir
Evet.
Ve şu an şaşırdım ben.
tevafuk olmuş.
Neden söylemedin?
<laughs> Sürpriz olsun istedim. Doğal bir tepki olsun da istedim aynı zamanda. Ben de kendi tepkisini merak ediyordum. Ve buraya geldiğimde hangi takımda olacağımı bilemediğim için de hem ona hem bana sürpriz olsun istedim.
Anneciğim ben bir şey fark ettim.
Ne fark ettin?
Gizem Melisa'yı görünce çok sevindi ama Melisa Gizem'i görünce pek sevinmedi.
Oo, Habibe iş başında.
Habibe'den kaçmaz.
Habibe iş başında.
Acaba aynı takımda olmak istemiyor muydu Gizem?
Aldırış etmiyorum Habibe'ye. Alıştım artık.
Ya hayır, tabii ki öyle değil.
Melisa'cığım,
Gizem'i çok seviyorum aynı zamanda.
Evet.
senin minnoş bedenine burası fazla gelmesin.
Öyle
Sen
Yok, minnoş
görünebilirim ama çok iddialıyım.
dert etme içine.
Sen niye hemen savunmaya geçtin ki?
E çünkü Melisa'yı seviyorum.
Olabilir. Biz...
Yapabileceğini de düşünüyorum.
Değil mi Gizem? Ben de sana inanıyorum.
Gerçekten.
<laughs> Aynı takımda olmamız bence çok daha iyi oldu.
Sen Gizem'i izledin mi?
Ama sizin için kötü olduğunu düşünüyorum.
Aynı takımda mısınız?
Bence bize rakip olduğu için sana kötü oldu.
Aynı takımda.
Üç kişi olduklarına göre aynı takımdalar.
Arkadaşlar.
Yeni gelenlere bay bay yapıyorlar ama bir hafta sonra biliyorsun değil mi?
Ne bileyim anne, ben de aynı
Ben aynı şey benim için geçerli olduğunu düşünmüyorum.
Aa, torpillisin o zaman Gizem'den.
Evet. Ya torpil değil ama ben kendime ve gücüme güveniyorum tabii ki.
Gizem'in kendi torpili kendine yetmiyor arkadaşlar. Melisa'ya nasıl yapsın?
Kızlar neden direkt böyle
Sen Gizem'i izledin değil mi? Gördün yani ne kadar zorlandığını.
İzledim Habibe, evet izledim.
bombardımana tuttunuz kızı?
Olsun, ben ona destek olurum. Bir takım olarak zaten birbirimize destek olarak yükseleceğiz elbette. Habibe'yi izlediğim kadarıyla zaten hep yaptığı bir şeydi. Ki bana da yapacağını düşünüyordum. Yeni geldiğim için benim üzerime oynuyor olabilir ama Habibe, bunlar benim gözümü korkutmaz. Yeni kız olabilirim ama çok güçlüyüm. Bunu da size göstereceğim ve benim üzerime oynamaktan vazgeçeceksiniz.
Kızım alışacaksın. Habibe'nin ataklarına, bizim Habibe'yi susturacağımıza, seni koşturacağımıza.
Evet. Evet anne, izliyordum zaten.
Burada arkadaş arkadaş yok. Herkes birbirine rakip.
Evet tabii ki öyle. Yani güçlü olan kalır, güçsüz olan elenir.
Başaracaksın.
Bu her takım için öyle.
Evet.
Benim için de geçerli.
Evet.
Ama rakiplerime şans diliyorum. Çünkü hem Gizem'le aynı takımdayım hem de Nur var ve e, Büşra var.
Şeyda.
Şeyda, pardon.
Büşra, Şeyda hayatım.
<laughs>
Şeyda, ben
Büşra bizde
Şeyda var.
de Şeyda'nın adını söyleyemiyorum.
canım.
Olsun ama isim benzerliği diyelim.
Ya çok merak ettim. Sen şimdi ister istemez Gizem'i tutuyorsundur da başka böyle tuttuğun, sevdiğin birileri var mı?
Ee, var Esra.
Ya.
Evet. Çünkü çok sempatik buluyorum kendisini.
Teşekkür ederim. Sen de öyle gözüküyorsun.
Aa, teşekkür ederim.
Melisa'cığım, izlediğin kadarıyla kendine kimi rakip görüyorsun? Her iki takımdan da soruyorum.
Anneciğim aslında herkes, herkes rakip burada. Ama şöyle bir bakayım. Tabii ki ilk göz göze geldiğim insan Habibe. Nedense siz de anlamışsınızdır.
Peki buraya gelmeden önce izlediğin kadarıyla hangi takımda olmak isterdin? Gönlünde bir takım var mı?
Vardı. Burada dürüst olacağım.
Bence yıldızlar.
Yıldızlar takımına
Çünkü
Tabii ki yani.
geldim.
Herkes ister.
Şöyle bir sebebi var. En son e, Emine'nin elenmesinde adaletsiz bir eleme olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Tercih etme şansım olsaydı, lütfen beni yanlış anlamayın. Tabii ki sizleri de seviyorum. Sizler de iyi yarışmacılarsınız ama o takımı tercih ederdim. Sadece adalet daha adil geldikleri için bana.
Ya gerçekten çok doğru konuştu Melisa'cığım.
Ama E,
Teşekkür ederiz.
Adaletli oldukları için mi altın sayısını Deniz'e o gün o kadar az vermişlerdi?
durum- durumlar değişmiş olabilir.
Bir sonraki haftada Deniz'le aynı altını aldım. Dört dört.
Ama bak bir sonraki.
Sırf fazla üzerine gitmemek için de.
Hayır, kesinlikle alakası yok.
Tamamen strateji olarak hareket ettim.
Dört dört.
Bu sefer daha çok tepki alacağın için.
Hayır.
Kızlar, kızlar.
Altın Hayır, hiç alakası.
Deniz bir tane tabak.
Kızlar, Habibe.
Ben sizin gibi başkalarının ne düşündüğünü umursamıyorum.
Habibe müsaade edersen.
Efendim.
Melisacığım, Ay Kızlar takımının yeni yarışmacısısın.
Evet.
Seni takımının yanına alayım ve ondan sonra sizleri odalarınıza uğurlayalım.
Tamam. Seve seve koşuyorum onlara. Hoş bulduk. Güzel. Aynı takımda olduğumuza gerçekten çok sevindim.
Evet, şu an Hoş geldin.
Merhaba. Lütfen yanlış anlamayın beni.
Estağfurullah, hayır.
Hadi kızlar, şimdi odalarınıza bir gidin bakalım.
Tamam anneciğim.
Anneciğim ben artık müsaadenizle şunu çıkartabilir miyim?
Bavulu alayım.
Eve gireceğiz ama yürüyemiyorum.
Sen bilirsin.
Kapıda
Sen bilirsin.
Kızlar Melisa'yı çok sıcak karşılıyor. Bu olumlu hava kaç saniye sürecek acaba?
Ya kızlar bir dakika, bir dakika. Bir gelsenize.
Hepimiz mi?
Evet evet hepiniz bir gelin.
Niye?
Kafama bir şey takıldı, gelin.
Aa ne?
Gerçekten bir gelin, kafama bir şey takıldı. Hafta boyunca izlenimlerim var benim. Biri bir takıma geçmek ister, biri bir takıma geçmek ister, biri öteki takımdaki arkadaşını teselli eder. Yani böyle kafam karıştı. Acaba ne yapsam, ne yapsam diye düşündüm. Düşündüm.
Hayır.
Ne yaptım biliyor musunuz?
Hayır.
Şeyda Kübra yer değiştirin. Evet, hadi bakalım.
Nuray anne bizi çok şaşırttı. Kübra ile Şeyda yer değiştirdi. Buna çok şaşırdım ama zaten Kübra'nın da aklı ay kızlardaydı. Ben tahmin ediyordum zaten böyle bir şey olacağını. Çok da önemli değil. Kübra gidebilirsin.
Şoktayım. Yani çok şaşırdım. Az önce sarıydım. Şu an mavi oldum <laughs> beş dakika içinde. Aslında çok sevinçliyim. Çünkü Ay Kızlar benim takımımdı. Ben Ay Kızlar'ın Kübra'sıyım diye geçen hafta buraya girmiştim. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Habibe, artık sen benim yine rakibimsin. Ben artık yıldızlar değilim. Ay Kızlarım döndüm.
Ha, gözüme hiç iyi görünmediniz. Yeleklerinizi değiştirin. Maviler mavileri, sarılar sarılar çabuk.
Ne oldu, sevinmedin mi? Daha iki gün evvel arkadaşını teselli ediyordun.
Ben olayın şokundayım arkadaşlar.
Hayır anne, hiç böyle bir şey yani ki.
Anne vallahi artık çok aklım karışıyor yarışmalarda ya. Anne bugün sürpriz yaptı bize son dakikada. Kübra ile benim yerimi değiştirdi. Artık gerçekten biraz beynim yanmış olabilir. Neye nasıl tepki vereceğimi pek bilemiyorum.